Avrupa Jinekolojik Onkoloji Derneği tarafından geçen sene yirmi Eylül'ün e, dünyada ve Avrupa'da e, kadın kanserleri farkındalık günü olarak kutlanmasına karar verildi. Biz de ilk defa Ankara Şehir Hastanesi'nde, Kadın Doğum Hastanemizde bugüne özel bir kutlama ve e, balon uçurma etkinliği düzenledik. Amacımız bir hafta boyunca oluşturduğumuz standımızdan e, halkımızı bilgilendirmek, özellikle e, giderek artan kadın kanserleri konusunda farkındalıklarını artırmak. Biz hastanemizde Covid pandemisinin başından itibaren çok güzel önlemler aldık. Bakın görüyorsunuz, kapı girişlerinden itibaren triyaj dediğimiz standlarımız var. Oradan e, hiçbir ha- hasta ya da hasta yakını ateşi ölçülmeden, sorgulaması yapılmadan hastaneye giriş yapamıyor. Yine şüpheli ya da temas öyküsü olan gruplar için farklı bir kapı girişi olan acil polikliniğimize yönlendirme yapıyoruz. Yani normal hizmeti de devam ettiriyoruz. Covid hastası olan hastalarımızın da hizmetine devam ediyoruz. Ama ikisinin alanları çok ayrı birbirinden. Ve bu dönemde biz onkoloji hastaları için ameliyatları hiçbir şekilde kısıtlamadık. Çünkü bildiğiniz gibi gecikme evrelerde ilerlemeye sebebiyet verebiliyor. Onkoloji bölümümüz pandeminin başından beri ameliyat yapmaya, e, poliklinik yapmaya devam ediyor. Dolayısıyla hastalarımız hiç çekinmesinler. Lütfen normal kontrollerini de aksatmasınlar. Biz yine dediğim gibi hem Covid pozitif anne adaylarına hem normal anne adaylarına hizmet vermeye devam ediyoruz. Bu ayırdığımız alanlar nedeniyle de güvenliklerini sağlıyoruz. Servislerini bile ayırdık. Yani Covid olan annelerin yattıkları servis bile farklı. Negatif basınçlı odalarda doğumlarını gerçekleştiriyoruz, ameliyatlarını gerçekleştiriyoruz. Tabii ki normal antenatal takiplerine gelecekler. Ama pandemi sürecinde bunu biraz daha kısıtlandırdık. beş altı vizit yeterli. Ee, özellikle üçüncü ayda, işte, e, beşinci ayda, yedinci ay civarında şeker yüklemesi döneminde ve sekizinci ayın başında ve bir de tabii ki gebeliğin son ayında beş ya da altı vizit yeterli. Bunun dışında anne adaylarımızla eğitimlerini devam ettirmek için online gebe eğitimlerimizi oluşturduk ve bir WhatsApp grubu kurduk doktor arkadaşlarımızla beraber. Anneler akıllarına takılan veya işte sormak istedikleri soruları hem bu online eğitimlere katılarak hem de WhatsApp grubuna interaktif şekilde hekimlerimizden bilgi almak suretiyle meraklarını giderebiliyorlar.
E, maalesef ki verilen kemoterapi ilaçları sadece Covid pandemisi için değil, birçok e, enfeksiyon hastalıkları için hastaları e, zayıflatmakta ve bu hast- enfeksiyon hastalıklarına yakalanma riskini artırmakta. Bu nedenle biz e, Covid e, görülmeyen, yani Covid'den e, bağımsız üniteler oluşturduk.
Hastaların testlerini yaparak hastaların negatif testi gelenleri bu ünitelerde takip ve tedavilerini vererek COVID pozitif hastalardan mümkün olduğunca izole etmeye çalışıyoruz ve bunda da büyük bir başarı e, sağladık. Bu nedenle hastalarımız gönül rahatlığıyla özellikle jinekolojik kanser açısından e, hastanemize başvurup e, COVID pandemi riskini minimuma indirecek önlemlerle gönül rahatlığıyla tedavilerini sürdürebilirler.
Önlenebileceği gerçeğini farkındalıkla erken tespit edilebileceği gerçeğini.
Süreç iki bin on dört yılında başladı bizim için. Ee, ben aslında öyle genel bir kontrol amaçlı gitmiştim. İkinci çocuk istemiyle gitmiştim daha doğrusu. Ee, o sırada kanser olduğumu öğrendim. Ee, ilk ameliyatımı da zaten, e, bir hafta içerisinde hocalarım, e, gerçekleştirdiler acil bir şekilde. Ee, daha sonra bir yıl içerisinde ben üç ameliyat almak, e, zorunda kaldım. Yaşım genç olduğu için, e, rahim alınmamıştı. Ama daha sonra rahime de sıçradığı için hepsini almak zorunda kaldılar. Bir yıl içerisinde üç ameliyat. Daha sonraki yıl içerisinde de tekrar iki ameliyat daha oldum. Beş ameliyat sonrasında. Ee, çok şükür, e, şu an iyiyim. Kemoterapi ve ışına hocalarım gerek duymadılar. Ee, şu an sadece ilaç kullanıyorum ve rutin kontrollerime devam ediyorum.
Ben Doktor İlker Selçuk, jinekolojik onkoloji uzmanıyım. Ankara Şehir Hastanesi'nde çalışıyorum. Bir stand kurduk ve tüm hastalarımıza, hasta yakınlarımıza kadın kanserleriyle ilgili bilgi maalesef gelmediğini anladım.
Oldu.
Hadi bay bay ya.
Bay bay. Bay bay ya. Bir, iki, üç.
Sabah, sabah da geç kaldık. Ya şöyle bak.